Ben bugün arkadaşlarımla Caddebostan'da kahve içmeye gidiyorum.
Ne kadar da yaratıcı bir fikir.
Ya beni konuşturmayın şimdi. Canlı müzik tabii ya. Rümeysa zaten nerede işi varsa oralarda dolanır. Çok iyi gibi görünür.
Abi ne olur bana iki metre kumaş lazım, yalvarırım. Kimin hatası yok ki zaten? Sen yapmadın mı gençliğinde hata?
Tamam.
Peki.
Alın gelin.
Allah teşekkür ederim. Gerçekten gönlü bol bir abimizmiş.
Şimdi size elbise dikeceğim.
Hadi bakalım.
Gerçekten
Şu an?
Yani o çok güzel bir kıyafet ama sana nasıl olacağını bilemiyorum.
Bayağı.